Evet İlhan Bey, bugün mikrodalgaların hangi aşamasını bize anlatacaksın?
Evet, bugün mikrodalgaların birkaç aşamasını anlatacağız. Yine dairesel kutuplanmayı anlatacağız. Geçen hafta çizgisel kutuplanmayı anlatmıştık. Ayrıca mikrodalganın radar olarak nasıl kullanıldığını göreceğiz ve belki hangi tür materyallerden geçirdiğine de bakacağız. Hepsini bir arada anlatacağım. Şimdi öncelikle geçen haftayı bir hatırlayalım. Şurada normalde bir ızgara koyduğumuzda metal ızgaramızdan belli bir doğrultuda geçmediğini görüyoruz. Sonra çevirirsem, çünkü burada kutuplanıyor. Kutuplanan mikrodalgalar burada metal yüzeyindeki elektronla salınıma uğratıyor. Düşeydeyken, düşeyden o yüzden karşıya geçemiyorlar. Geçseler bile farklı doğrultularda kutuplanmaları bozuluyor. Ama şöyle yaparsak bu sefer mikrodalgalar bu açıdayken, yani ızgaralarımız yataydayken bizim gelen mikrodalgalarımızın kutuplanması düşeyde olduğu için çok rahat geçiyor ve hepsi geçiyor, görüyorsunuz. Neden geçiyor? Çünkü burada ızgara herhangi bir etkide bulunmuyor. Etkisi olmadığı için mikrodalgalar çok rahat geçiyor. Bu arada ben elimle şey yaptığımda, kapattığımda sıfırlanıyor, ayrı bir şey. Tamam mı? Şimdi biz burada dairesel kutuplanma olayını göreceğiz. Dairesel kutuplanma nedir? Şöyle anlatayım. Hatta kalemlerim varsa daha güzel anlatayım, değil mi? Normalde burada gelen dalgalarımız y ekseninde bir kalem şeklinde bir elektrik alan vektörü olduğunu düşünün. Tamam mı? Ama dairesel kutuplanmada artık y ekseninde değil de artık x, y ekseninde oluyor. Şöyle 3 boyut ya da 2 boyutlu düşünürsen şöyle olur. Yani şuradaki yatay bileşenlerinde de olacağını düşünün. Belli bir açıda ölçersek 45 derecede oradaki 45 derecelik şeyi göreceğiz ve aradaki açılarda da kutuplanma olduğunu göreceğiz. Tabii bunu bir daire şeklinde düşünürsen iki boyutlu, o yüzden her taraftan açılardan olacağını görürsünüz. Şimdi bir yapalım. Şimdi hatta burada bir gösterelim. Normalde 45 dereceye çevirdiğimizde ne kadar değiştiğini bir görelim. Şimdi bu arada normal hani 90 diyelim. Şöyle 45 dereceye çevirdiğimizde yaklaşık şu 45 derece oldu mu? Evet. Yani şöyle 80, evet 90, 40, 45 dereceye kadar indiğini düşüyor. Yani yarıya kadar iniyor, tamam mı? Şimdi biz bunu dairesel kutuplanma yaptığımızda bakalım ne kadar inecek. Şimdi önce ben bir şeyi şöyle düzenimizi kurayım. Şöyle şuradaki yansıtıcıdan ne yapacağız? Önce bir yansıtacağız ki dairesel kutuplanmayı görelim. Şu anda yaklaşık kaç hocam? %100'e getirmeye çalışalım. Evet, evet. Biraz daha getireyim. Şunu da yaklaştırayım. Tabii açıyı ayarlamam lazım. Tamam. Şuradaki açıyı da ayarlıyoruz. Tamam. Şunu da biraz getireyim yakına.
Evet, tabii belli bir açı tam %100'ü yakalayamadık. Neden yakalayamadık? Çünkü uzağız.
Yakalanabilir. Tamam, şimdi oldu.
Şu anda yaklaştırdık. Tamam, bu şekilde kalsın. %100'ü sağladık. Tamam, şimdi ızgaramızı koyduğumuzda nasıl bir değişim olduğuna bir bakın. Normalde düşeyde koyduğumuzda geçemiyordu. Sıfır okuyorduk karşılıklı baktığımızda. Ama burada yine %100 okuduğumuzu görüyoruz. Neden? Bu sefer artık yansıyanlar ızgaradan yansıyor, direkt geliyor. Peki böyle yaparsak nasıl olacak? Düşey. Evet, bunda da okuma var. Neden? Çünkü yine bu sefer geçiyor. Geçenler arka yansıtan geliyor ve bize nasıl yapıyor? Net bir şekilde okumamızı sağlıyor. Ama şimdi düşeyde dairesel kutuplanmanın nasıl bir değişime uğradığını göstereceğiz. Şimdi buradan ben hafif döndürüyorum. 45 derece yakın getiriyorum. Az önce ne kadar düştüğünü gördünüz. Şu anda şimdi yine belli bir düşme var ama az önceki gibi yarı yarıya bir düşme yok. Çünkü burada yatay aradaki açılarda da dairesel kutuplanma olduğu için aradaki açılarda da biz mikrodalgalarımızın bileşenlerini görebiliyoruz.
Hem metal yansıtıcı.
Elektrik. Evet, şimdi hem metalden burada yansıma var hem de ızgaranın üstünden ve aradaki fark da bizim belli bir mesafede 1 santim kadar uzaklıkta biz bu ızgaramızı koyuyoruz ve o da yaklaşık şimdi dalganın tam dalgayı düşünün, bir dalga boyu, dalga çeyrek dalga boyunda bir şey oluyor, gecikme oluyor. Metalden gelen dalgayı düşünürsen oradaki gecikmeden dolayı bileşenler üst üste binerek belli açılarda.